Ramazan Bey, sizce Muşspor'la Kütahyaspor kaç kaç biter?
Evet. iki bir diye biter diye düşünüyorum.
Kim kazanır?
Muşspor kazanır. Muşspor kazandı mı da biz şampiyonluğa kesin gideceğiz inşallah. Kütahya zor bir takım. Sporu seviyoruz. Muşspor her zaman gönlümüzdedir. Bunu iyi bilsinler.
Ziyadin Bey, Muşspor'la Kütahyaspor sizce kaç kaç biter?
üç bir biter. Tabii Muşspor e, sağlarsa, hani kendi korursa kalesini, kendi kendine atmazsa. Geçen hafta hatırlarsanız Silivri ile oynamıştık. Bak üç gol attık, çok rahattık. Ama iki gol kendi kalemize attık. beş gol atmış olduk. üç bize, iki rakibe, rakip bir gol attı. Biz bu fırsatı vermezsek Muşspor'u inşallah e, şampiyonluk yakındır Muşspor'a.
Muşspor'a bir şeyler söylemek ister misiniz?
Başarılar diliyorum. İnşallah çalışırsa her şey olur.
Ee, Yunus Bey, sizce Muşspor'la Kütahyaspor kaç kaç biter?
iki bir Muşspor.
Kim kazanır? Muşspor'a bir şeyler söylemek ister misiniz?
Vallahi doksan artı birde gol yemesek tamamdır. Her şey tamam. Her zaman doksan artı birde gol yiyoruz. İnşallah bu sefer yemeyiz. iki bir alırız maçı.
Nuh Bey, Muşspor'la Kütahyaspor sizce kaç kaç biter?
Valla bence iki bir biter. Muşspor alır. Evet.
Muşspor'a bir şeyler söylemek ister misiniz?
Muşspor'a başarılar dilerim. Alır bence ya.
E valla şimdi ikisi de şu ana kadar yenilmedi. Muşspor son yedi maçtır yenilmiyor. Kütahyaspor da bildiğim kadarıyla son sekiz maçtır yenilgisi yok. Yani ikisi de büyük ihtimalle beraberliği oynar. Çünkü mağlubiyet her iki takım için de sıkıntılı. iki iki bitebilir.
Peki Muşspor'a bir şeyler söylemek ister misiniz?
Valla şehrimizin takımı. Kendisine başarılar diliyoruz. Geçen yıl bir kaza geçirdik. Son dakikalarda gol yedik, berabere kaldık. Umarım bu yıl ikinci lige çıkarız. Temennimiz o yönde.
Abdullah Bey, sizce Muşspor'la Kütahyaspor kaç kaç biter?
Deplasman mı içeride mi?
Deplasman.
Bence iki bir yeniler.
Kim kazanır?
Bence Kütahyaspor kazanır. Deplasman olduğu için.
Muşspor'a bir şeyler söylemek ister misiniz?
Yani Spor gidişatı iyiye gidiyor ama yine de deplasman olduğu için Kütahyaspor da çok iyi. sekiz maçını kaybetmemiş. Ondan sonra benim tahminime göre iki bir yenilir. İnşallah da kazanır.
İdris Bey, sizce Muşspor'la Kütahyaspor kaç kaç biter?
İnşallah iki bir alırız.
Muşspor'a bir şeyler söylemek ister misiniz?
Muşspor öncelikle yani amacı inşallah istediği hedefe ulaşır da yani memleketimizin tanıtımı olur en azından. Bu yönde destekliyoruz. Yani geçen sene kıl payı kaptırdığımız şampiyondu. İnşallah yani bu sene olmasa da bir tek sene Allah nasip eder de alırız.
Mehmet Bey, sizce Muşspor'la Kütahyaspor kaç kaç biter?
Muşspor iç sahada düzgün oynamıyor ama deplasmanda oynuyor. İnşallah iki bir maçı alırız biz.
Muşspor'a bir şeyler söylemek ister misiniz?
Ha, geçen sene eline geçen fırsatı değerlendiremedi. İkinci, ikinci lig yolunda playoff'lara kaldı. Playoff'larda son maçta dahi final maçında penaltılarda yenildik. Ama inşallah bu sene Bursaspor grubumuz da güçlü. Bursaspor kesin gider. Karşıyaka'yla inşallah belki Playoff için oynarız.
Serkan Bey, sizce Muşspor'la Kütahyaspor kaç kaç biter?
Vallahi şu an Kütahyaspor güçlü bir rakip. İsterim gönlümüz ister Muşspor üç sıfır, iki sıfırlı sonuç alması dileriz yani. Hedef Muşspor.
Muşspor'a bir şeyler söylemek ister misiniz?
Muşspor'a çok büyük başarılar diliyorum. Gönlümüz ister onu Süper Lig'de, Avrupa'da görmek ister. Ama nasip inşallah kazanırız.